Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar GTA 5'te yani oyunun en pahalı jetini inceleyeceğiz. Da şöyle internetten de göstereyim hemen bir dakika. Nerede Elitas Travel'da oluyor bunlar. Bakın oyunun en pahalı jeti 10 milyon liralık jeti bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz dostlar. Bu 1 milyonmuş. İşte yani bugün inceleyeceğimiz jet bu. Şunu da merak ettim, bir bakayım dedim bu siyah jetlere de. Böyle içi falan bayağı güzel. İçine falan bineceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağı güzel bir jet. Yani cidden bayağı içi saray gibi. İlk önce arkasından bir başlayalım abi. Arkasına geçmek için de F'ye uzun süre basılı tutmanız yeterli olacaktır. Şu an zaten online'dayız. Böyle ne bileyim ekranlar var. Bu ekranlardan kim ne görüyorsa artık herhalde açılıyor bunlar. Öyle olması lazım. Onun dışında böyle şampanya içebiliyorsunuz mesela. Ne diyor? E'ye basalım abi. Kendisi falan dolduruyor. Böyle animasyonu da var. Güzel yani. Bakın arkadaşlar kendisi dolduruyor falan. Bayağı iyi. Hatta başkan koruma videosunda biz bu uçakla yaptık. İkinci bir başkan korumayı düşünüyoruz. Onu da bunda yapacağız. Bayağı lüks bir jet ve güzel. Gerçekten tam başkana gidecek bir jet. Bu arada arkadaşlar başkan koruma için araba önerileriniz varsa onları da belirtebilirsiniz. Bize yazabilirsiniz. Tabii GTA 5'teki arabalar yani. Mercedes falan yok. Keşke Mercedes S-Class olsa, başkan onunla gitse daha iyi olur tabii de. Maalesef yok onlar. Hadi abi hemen iç şunu da gidelim bir sürelim uçağı. Bayağı güzel bir uçak dediğim gibi. Şimdi nasıl ineceğiz? Ha. Hatta şöyle bir etrafını gezelim arkadaşlar. Abicim git ya. Böyle şu an şehirdeki havalimanındayız. Çıkış yapacağız birazdan. Hemen abi geç yapalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu normalde dün atacaktım abi de bugün atabildim. Dün Teknofest'e falan gitmiştim. Instagram'dan takip edenler bilir. Onun için dün atamadım. Bugün telafi olarak bunu atıyoruz. Yarın öbür günde başka bir şey atacağız. Başkan koruma düşünüyoruz. Şimdi <laughs> tam pist bu mu abi? Dur bakayım. Bence bu pist daha uzun. Buradan kalkabiliriz. Veya şuraya mı gitsek? Bilmiyorum, bakarız. Şimdi kalkalım ya. Olacak mı? Teknofest'te de arkadaşlar baya böyle Atatürk Havalimanı'ndaydı. Özel jetler falan gördük. Tabi uzaktan gördük. Böyle havalanıyorlardı onlar da. Evet, buradan kalkışımızı sağlayalım abi. Şöyle içeriden sürelim hatta.
Evet dostlar, kalkışımızı sağladık. Ve bayağı sürmesi keyifli yani, bazen konuşamayabilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bunu askeri havalimanına indirelim dostlar. Yani askeri havalimanına kadar gidelim abi. Şöyle bayağı havalansın. İçeriden tabii çok bir şey gözükmüyor da. Böyle yalpalıyor. Sadece mesela W'ye basıyorsun veya 5'e basıyorsun, uçak yalpalıyor. Gerçekte böyle mi bilmiyorum ama herhalde böyledir. Hemen ben bir askeri havalimanını işaretleyeyim abi. Nerede? Oraya iniş sağlayalım. Yani diyorum bayağı lüks bir uçak. Şöyle arkası buradan gözüküyor. Tabii kimse yoksa arkadaşınız falan F'ye basılı tuttuğunuzda yani online arkadaşınız, çevrim içi bir arkadaşınız yoksa F'ye basılı tuttuğunuzda benim geçtiğim yere geçer. Ama en arkasına geçmek istiyorsanız bayağı bir arkadaşınız binecek ve sizin de en son binmeniz gerekiyor. Öyle de bir şey var herhalde benim tahminimce. Yalnız uçak bayağı güzel gidiyor arkadaşlar. Jet yani çok güzel. İnşallah bir gün hepinize bu nasip olur, herkese. Bana da başta yani şey böyle binmek falan yani. Çok güzel jet abi, baksana şuna ya, mükemmel. Ve sorunsuz bir şekilde de gidiyoruz dostlar. Videoya bol bol like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada Borderlands 2 videosunda çok kötü çıkmış. Ekran 1920-1080 çekmişim ama oyunun ayarları kötüymüş. Herhalde çok kötü olmuş. Ama işte daha da silmedim. Nerede bu arada? Aa, gelmişiz lan. Aç aç iniş takımlarını aç. Kaptan bu olmadı. Ne oluyor lan? Abi benim burada hangarım var yani, hayırdır? Bu arada hangarınız olmazsa arkadaşlar, eğer yoksa askeriye de sakın askeriye falan inmeyin. Direkt patlatırlar. Veyahut askeriye girmeyin. Ben giriyorum, bana hiçbir şey demiyorlar. Şimdi indiremedik tabii. Ben o fark edemedim. Daha var zannettim. Aa, havalimanı kayboldu lan. Şöyle şu an W'ye basıyorum ama dönersek inşallah. Hadi abi. İniş takımlarını kapa. Nasıl döneceğiz abi? Dönmüyor ki uçak. Dönüyor aslında var ya.
Şu an evet döndürmeye çalışıyoruz. Bazen konuşmuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Uçağın güzelliğine falan dalıyorum böyle. Evet şimdi ineceğiz abi. İniş takımlarını açalım. Şöyle iniş yapıyoruz herhalde. Yanlış yerden mi iniyoruz anlayamadım ama iniyoruz. Abi çok iyi ya. Keşke gerçekte de uçaklar böyle WASD ve Numlock tuşlarıyla kullanılabilse. Evet şu an full frendeyiz. Evet azıcık kötü bir iniş yapmış olabilirim. Şimdi uçağımızı güzel de bir hangarımızın önüne çekelim hatta arkadaşlar. Benim hangarda en büyük hangar arkadaşlar. Tabi para olunca. Şöyle geri geri çekelim abi. Yavaş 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 yavaş. Azıcık hızlı abandık gibi. Bu arada iyi uçak sürdüm ben, öyle düşünüyorum ben iyi sürdüğümü. Evet dostlar şimdi yanaştık neredeyse. Evet arkadaşlar böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bu arada ilk defa yani güzel uçak indirdim. Yani onu da öyle diyeyim yani. Ben normalde bu kadar iyi indiremem. Ki bu da iyi değil yani. Bir anda tak diye düştü gibi bir şey oldu, böyle bir şeyler oldu. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben çok beğendim. Sürmesi falan çok keyifli yani. Siz de GTA 5'iniz varsa bu uçağı almanızı tavsiye ederim de yani para yoksa alamazsınız. Dur gözükmedi bir dakika. Benim ESC bazen basmıyor. Mesela para olacak ki alasınız bunu 10 milyon lira. 10 milyon lira verilir mi derseniz verilir. Yani mesela diyelim paranız yok ama biriktirdiniz ve şöyle mi diyorsunuz? Benim 10 milyon liram var veya 15 milyonum, 10 milyonu buna versem mi? Bence verin abi. Çünkü çok keyifli. Yani hani buna paran yetmiyor mu abi? Yani veya yetiyor da sen almak mı istemiyorsun? O zaman direkt şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Bak mesela bunun neyi vardı? Mesela 1 milyon da alabilirsiniz. Bunun içinde televizyon, ekran falan yok ama bu da böyle jet yani. Onu da alabilirsiniz. Size kalmış. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.